Evet, kamuoyunu bilgilendirmek adına belediyemiz göreve geldiği günden bugüne zaman zaman yerel basında, zaman zaman sosyal medyada bu tür açıklamalarımız oldu. Biz diğer partilerin daha önceki yönetimler gibi davranmayacağımızı, belediyenin işlerine müdahil olmayacağımızı ama gördüğümüz aksaklıklarda sadece uyarı anlamında belediye başkanımıza bilgiler aktaracağımızı söylemiştik. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi olarak belediyenin işleyişine karışmıyoruz. Seçilmiş bir belediye başkanı, seçilmiş belediye meclis üyeleri var. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nden, hem AK Parti'den, hem Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçilmiş belediye meclis üyeleri var. Gelen konular önce komisyonlarda görüşülüyor. Komisyonlardan meclise geliyor. Mecliste çoğu karar ortak olarak çıkıyor. Zamlar konusunda zaman zaman işte Cumhuriyet Halk Partisi belediye geldi, bunu yapıyor, şunu yapıyor, zam yapıyor, etmiyor. Buna benzer bir sürü şey söyleniyor. Bu tür şeyler bildiğiniz üzere meclisten geçiyor. Mecliste ortak kararla geçiyor. O yüzden sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, eleştirmeniz gerektiğinde belediye meclisinin tamamını eleştirmeniz gerekir. Yani doğal olarak AK Parti'yi de MHP'yi de eleştirmeniz gerekir. Ki yapılması gereken şeyleri yapıyorlar arkadaşlar. Uzun süre tartışıyorlar. Ciddi tartışmalardan sonra bu tür kararlar alınıyor. Eleştirileri olumlu olarak yaklaşmak gerekiyor. Kütahya Belediyesi'nin hizmet edebilmesi için zaman zaman maalesef fiyatlarda artırılma gidiliyor ama bu da sonuç olarak hizmet olarak yine Kütahya halkına dönmüş oluyor. Saygılarımı sunuyorum. Tabii belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olduğundan doğal olarak bu yönde eleştiriler geliyor. Ama az önce de söylediğim gibi bu tür kararlar meclisten çıkıyor ve kararların büyük bir çoğunluğu ortak olarak çıkıyor. Bildiğiniz üzere her şeye zam değil, zaman zaman da indirim oluyor. Su fiyatları indirildi aşağıya. Yani ortak görüş alışverişinde bulunarak su fiyatları aşağı indirildi. Ekmek zammına gelince şu anda zam söz konusu değil ama o tür zamlar da sadece bizim belediye başkanının ben zam yapıyorum demesiyle değil, mecliste konuşuluyor bunlar. Odaların önerisi geliyor. Fiyatlar araştırılıyor. Fırıncılarla görüşülüyor. Fırıncılar odasıyla görüşülüyor. Diğer konularda da odaların görüşleri mutlaka alınıyor. Ona göre davranılıyor. Yani sadece Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyeleri almıyor bu kararı. AK Partililer de var, MHP'liler de var. Ortak kararla geçiyor. Halkımız da bu arada korutulmaya çalışılıyor. Bildiğiniz üzere otobüs fiyatları ile ilgili çok konuşma oluyor. Ben en son odadaki arkadaşlarla görüştüğümde mazot 47 liraydı. Son geldiklerinde mazot 60 liraya dayanmıştı. Doğal olarak onların talepleri oluyor. Ama ortak bir paydada halkımızı da zarara sokmadan, onların cebinden fazla para çıkmasını sağlamadan bir karar alınmaya çalışıyor. Bunu da ortak kararla yapıyor meclisimiz.